Ben yuva diye buna derim işte. <laughs>
Peynir değil.
Merhaba.
Ah!
Oo, ben yaşıyorum. <laughs>
Peki bu nasıl oldu?
Aa, yoksa ben sihirbaz mıyım? <laughs> Abrakadabra.
Aa, oink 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 oink.
<laughs>
Anca rüyanda. Keşke şimdi burada bize bu durumu bilimsel olarak açıklayabilecek akıllı biri olsaydı.
Basit bir bilimsel açıklaması var.
Ve karşınızda Dia, dahi bilim insanı.
Teşekkür ederim. Sorunuzun cevabı ise <clears throat> evet, buz kalıplarını yaparken moleküler geometrilerini tekrardan düzenlediniz.
Ha?
<clears throat> Ayılar bir şeyi inşa ettiklerinde o şey canlanabilir.
Wow!
Eğlence merkezi yapabiliriz.
Uhu! Ve biz bir sürü arkadaş yapabiliriz. Huhu! Çok popüler olacağız.
Muz tezgahı istiyorum.
Hepsini yapabiliriz. Hadi başlayalım.
Evet.
When the snow starts flowing, the DJ plays the record on time.
The first robin of spring flies through the sky.
Picnics and parties, smell the breeze, the ocean, oh my.
The music's popping, the crowd starts popping, dancing by.
Hadi bakalım. Göster kendini.
It's people laughing, joy of
Yapabilirsin Panda. Sen bir yıldızsın. Hadi başlayalım.
I don't mind. It's a party all the time.
It's a party all the time.
It's a party all the time.
Bilimi seviyorum.
İşte bu kadar. Yaptığımız işte gurur duyuyorum.
Evet, sonunda beni ben olduğum için seven arkadaşlarımı buldum.
Kardan insanlar da parti yapıyor.
Yuva diyebileceğimiz bir yer. Yaşasın.
Aa.
Bunlar çıtır çıtır olmalıydı.
Daha fazlası Cartoon Network Türkiye YouTube kanalında.